X ve Y sayıları sırasıyla 3 ve 4 ile ters orantılıdır. X eksi Y 40 ise X kaçtır? X ve Y sayıları 3 ve 4 ile ters orantılıysa X değeri K bölü 3, Y değeri de K bölü 4 değerini alır. Bulduğumuz bu değerleri işlemde yerine yazalım. X gördüğüm yere K bölü 3 eksi Y gördüğüm yere K bölü 4 yazıp 40'a eşitliyorum. 40'ın paydasına 1 yazıp şimdi paydaları eşitlemem gerekiyor. Paydaları eşitledikten sonra bu paydaları yokmuş gibi kabul edebilirim. 3'ü 4 ile, 4'ü 3 ile, 1'i de 12 ile genişletiyorum. 4K bölü 12 eksi 3K bölü 12 eşittir 480 bölü 12 olur. Burada artık 12'leri yokmuş gibi kabul ettiğimizde 4K eksi 3K'dan 1K elde edilir. 1K değeri de 480'e eşit olmuş olur. Bizden x değeri isteniyor. X değeri de K bölü 3'tü. K değerinde biz 480 bulduğumuza göre 480 bölü 3'ten x değeri 160 olacaktır.